Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz şimdi kardeşimle birlikte resim çizeceğiz. Şimdi iki tane rengimiz olacak. Bir tanesi turuncu, bir tanesi mavi. Neval ya mavi seçecek ya turuncuyu. Mesela maviyi seç diyelim, bana da turuncu kalacak. Öyle yapacağız.
Bu benim.
Resim çizeceğiz.
Bu ben.
Evet. Şimdi kalemlerimizi gösterelim.
Arkadaşlar avokado.
Bekle.
Ama ama gitti.
Evet. Hep birlikte şimdi sizi de böyle koyalım. Kardeşim de böyle gelsin. Evet. Şöyle biraz geriye çekeyim size.
Ama baba
Şöyle de. Ben de çıkayım.
ama baba
Şöyle defterimizin ortasını açıyoruz.
ama ama ben de bu.
Evet. Şimdi hangi rengi istiyorsun?
Bu.
Mavi seçti. Bakalım yazıyor mu turuncu? Çok güzel yazıyor.
Ben de ama ben de masa.
Bekle, deneyelim. Neval'inki de yazıyor. Şimdi bu Neval'in.
Ama
Bekle beni, şimdi kalem getireceğim. Sen de arkadaşlara bir şey söyle Neval.
arkadaş bu da bu avokado bu beni koyuyor. Ada
Aferin.
bu beni
Ah. Bu da benim. Şimdi biz birlikte boya yapacağız.
yapacağız.
Şimdi biz birlikte çok güzel bir tane.
De de
Evet, bunu da böyle koyalım. Hello Kitty çizmeye çalışacağız. Evet. Başlayalım o zaman.
ama bak bak
Evet, biz şimdi çok güzel çizeceğiz. Biz çizeceğiz, ondan sonra size göstereceğiz. Şimdi biz keçeli kalemlere geçiyoruz. Tabii Neval şey yaptı. Neval'inki böyle, benimki de böyle. Şimdi keçeli kalemlerle boyayacağız.
Ana.
Bir şey olmaz, ben alırım kaleminin kapağını. Aldım. Şimdi arkadaşlar biz bir güzel bunları boyayacağız. Siz de izleyin. Şimdi benimkinin rengini size göstereceğim.
Ama ama şey şey ben de bu.
Neval turuncuyu seçti. Demek ki ikimiz de aynı kalemleri kullanacağız. Öyle paylaşa paylaşa yapacağız. Çünkü paylaşmak güzeldir. Ben böyle fosforlu yapmayı düşünüyorum. Böyle. Hani içleri dışları yaparlar ya.
Ama ben de
Şöyle bir kalp de yapayım şuraya. Neval al şimdi sen bunu.
ama ne?
Evet arkadaşlar, çok güzel oluyor. Neval gel, sen kamerada çıkmıyorsun. Otur Neval.
Ama bu da
Ben de gözükeyim. Bekle, ben daha boyamadım. Ama benimki çok güzel oldu. Neval'inki de çok güzel oldu.
ama bu da ben de kutu çıktı. Ben de çok çıktı.
Ah, bu da şey.
Evet arkadaşlar, bizim resimlerimiz bitti.
Bu da bir.
Neval'inkinin son bir detayı var. Neval onu yapacak. Ay ben gözükmüyormuşum. Şöyle yukarıya alayım isterseniz daha rahat görürsünüz. Şöyle. Evet. Neval gözüküyor mu?
Ama bak.
Tam gözüküyor. Bakayım. Evet. Evet, şimdi gösteriyoruz. Hazır mısınız? Şimdi en çok kiminki daha güzel olmuş? Şimdi karar verin.
Hayır.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Şimdi bunu Neval yaptı. Şimdi bebek olduğu için bunu da ben yaptım. Kısa bir süremiz vardı ama çok güzel oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar gel. Neval kapanışımızı yapalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay yap.
Baba.
Öp arkadaşları. Bay bay.
Baba.